Dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır. Hepimiz kendi gücümüzün öncelikle farkına varmamız gerekiyor. Kendi kişiliğimizin, kendi karakterimizin, yani bu yaşadığımız bağlar, duygular kime ait?
Evet.
Bize mi ait, öğrendiğimiz insanlara mı ait? Bizim özümüzde ne var? Kalbimizde ne yatıyor? Zihnimizde gerçek olan şey ne? Yani biz bakın bilinçaltı dönüşüm programları düzenliyoruz. Bu bilinçaltı dönüşüm programlarıyla aslında insanların kendi özünde olan, hani zihin gücü diyoruz ya, bu yani bildiğimiz bir güç gibi mi?
Çıkartıverin ya lütfen. <laughs> Terapileri çıkartın.
Yani bir kas gibi bir güç mü? Hayır. Herkesin bir potansiyeli var. Ama bu potansiyelin insan farkında değil. Bu dışa çıkması da tabii ki kolay değil.
Evet.
İnsan öncelikle bir şeye gerçekten güzel bir niyet edip karar verdiği zaman bakın bütün vücut moleküllerimiz dahil aslında o karara doğru odaklanmaya ve onu oluşturmak için gereken her şeyi, her doneyi bulmaya başlıyor. Sıramız her zaman karar vermek. Ne hayal kurduğunuza karar vermek. Ben burada şöyle bir soru yöneltirim her zaman. Başarısız olmayacağını bilseydin, yani mutlaka başarılı olacağını bilseydin, neyi hayal ederdin? Bakın insanın burada hayal dünyası ortaya çıkıyor. Yani diyorum ki başarısız olma gibi bir ihtimal yok, bir seçenek yok.
Evet.
Neyi hayal edebilirsin? Bir hayal et bakalım. Ucu bucağı yok bunun.